Sevgiler, saygılar, merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle beraber GTA 5'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. GTA 5'i kaldığımız yerden oynayacağız, devam edeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Bu arada arkadaşlar az önce bir tane kadına vurdum. Yani hemen peşime polis takıldı. Şuna da vurayım bir tane. Aa, oo, yalnız bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Çok fena öldürüyor yani. Bir tane yumruk bayağı öldürüyor. Şu neyse tam sesi yüksek ya. Ya da biraz da arttıralım mı? Arttırak ya. Zarar gelmez. Şöyle. Güzel. Şöyle arabaya binelim kaçalım abi biz yoksa. Oo. Woo! Peşimde polis var.
Damn, you got off lucky, homie.
Arkadaşlar bu arada şöyle M diye bir görevimiz var Franklin'de. Ve bir dakika, ben 2 dakika bir PlayStation'ın menüsüne gideceğim, bir dakika. Sesi biraz arttıralım şöyle. Evet, güzel. Ses düzeyi güzel bir. Böyle iyi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Michael'ın bir görevi var arkadaşlar. Michael'ın görevine gidiyoruz bu arada. Ben izin vermeyeceğim abi. Ben bir görevi biliyorum arkadaşlar.
Hey, you!
Kaç? Aa,
Stop it!
What's up, man?
oyun izin vermedi ya.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Oo.
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
Tövbe tövbe.
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just don't kill him!
Tövbe tövbe. Amanda'ya çok fena basıyorlarmış abi galiba bu tenis koçu. Ama arkadaşlar bu Simeone'yi dövdüğümüz bir görevde o tenis koçu neler yapıyordu Amanda'ya
You okay, homie?
What happened?
gördünüz yani orada.
Guy bounced my wife is what happened.
Which guy?
Amanda sen de bir orospu çıktın, hiç kusura bakma.
Guy I'm paying to teach her tennis.
Tennis coach?
Little prick's up there, look.
Bak bak. Şunun bir...
Oh, shit. Coach doing all right for himself.
Aa, oyun kendine gidiyor. Orada namussuz bak.
Hey! Asshole! You ran off before we could settle our debt!
Michael, bud! You got the wrong idea, man!
Aa, sen göreceksin oğlum, sen bizim garıya yap şuna.
There's a winch in the back of the truck.
Ulan sen var ya.
Got a cable to one of those supports up there.
Sen bizim garıya yap şuna. Sen kimsin lan?
Finna pull his deck down?
Sen kimsin oğlum?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
Well, there were a lot of freaking sessions, bud.
Ha.
I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's got to get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down.
On your face.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife?
Şerefsiz ya.
Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Karı yürü git.
My bad.
Kimseye haber verme.
Seriously.
Bak telefonu açtı.
How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
Oo.
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Michael sinirli abi.
Well, hey.
Wait! You got the wrong idea, pal!
Sen dur, sen dur. Sen dur sen. Ben şimdi senin ağzını burnunu... Sen dur.
Here we go! Ha ha! Let's see what happens!
Dude, you are properly crazy.
Oo.
Oh, shit. You see this shit, dog? Boom, give it some.
Hadi. Oo.
Man, homie ain't grubbing outside tonight, dog.
Hadi artık.
Push the pedal, homie. Oh, fuck.
Yıkıldı. Hadi.
Yeah! Fuck! Come on!
Evin yarısı gitti, yarısı kaldı abi.
Fuck, man, fuck.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
Evet, gidelim abi.
Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
Yoksa bizi burada birileri yakalamasın, görmesin. Aman.
Maybe he'll keep it on the court and out of my way.
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
Hey, it's a service to the fucking community.
Aa, vurmasaydık iyiydi, neyse.
Mr. DeSanta, what the hell?
Sen kimsin lan?
That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that.
Aha. Adamın evini yıktık arkadaşlar.
I'm a tennis coach. I hit balls for a living.
Adamın evini yıktık. Adam şimdi bizi arıyor diyor.
I was just hiding there.
Ne yapıyorsun lan diyor.
Phone! You!
Evet.
You're a dead one! Green light!
Gelin lan.
Green light!
Aa, kaç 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 kaç.
Martin Madrazo, give you green light!
Kaç kaç kaç. Ben Franklin'e geçmek istiyorum burada.
Oh, I'm scared, lady. Just fucking...
Kapat lan kapat. Adamlar peşimde.
Shit, we got some heavies on us, homie.
Şöyle.
You kidding me? Yeah, can you do something?
Oy, ne koydum be.
I give it a go, man. Keep driving.
We can handle this, right? Screw 'em.
Abi sıkamıyorum bir türlü, lanet olsun. Ya niye gidiyorsun ya?
Hey, let's go. Let's leave them behind.
Bir türlü sıkamadım ya.
All right, we managed to lose them?
Dur Michael dur. Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Push the pedal, man. We gotta move.
Adam gelsin de sıkalım işte.
Can you see them? Are they still back there?
Ama sıkamıyorum ya.
We got a book, man. Go.
Neyse.
Uh-oh, that guy got it.
Şu şerefsizi de halledelim. Yukarıda kaldı bir tane. Evden uzaklaşmayalım boşu boşuna.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
How much distance we got between us?
Ne oldu lan he?
If these are Martin Boys, man, it's a lot more where they came from.
Ha, Böyle sıkarlar oğlum adamın kafasına.
Hey, the essays is booked.
Okay, we go back to my house and think about this. Wow, shit, you did good. I mean, I don't know if you hit anyone because your aim's all over the place, but I appreciate the backup.
Oo.
Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid.
Arkadaşlar az önce Dr. Dre çalıyordu.
I had no idea it was gonna get that hot.
Tammy Abraham'ın şarkısı. Still Dre.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we about to find out.
Aha, adamlar geldi abi. Adamlar başımıza bela olacak. Bu şerefsizler var ya, bu şerefsizler.
Do you know who I am? Do you know who I am?
Lan kes. Lan lan ne konuşuyorsun lan?
No.
Şerefsiz.
Who you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
License.
Bak abi kimliğim burada.
Now, Frank, maybe help Mr.
Fazla bak bak bak. Kimliğimi ver.
DeSanta here.
Kimliğimi ver benim şerefsiz.
I think Martin Madrazo.
Aa, Madrazo bu değil mi? Doğru bak, unuttum adamın adını ya.
And maybe give him a little of a background.
Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you.
Sakın. Bak bak şerefsize bak. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Did you
Arkadaşlar kusura bakmayın yani, böyle küfür etmezdim ama bak, orospu çocuğu senin.
modernist wonderhome down the hillside in Vinewood Hills?
Aha.
I thought the owner was banging my wife.
Senin ben tüm evlerinde başını yakacağım oğlum. Ben senin tüm evlerinde başını yakacağım, sen merak etme.
The man was a strange house, not a tennis coach.
O tenis koçu var ya, o tenis koçunun pipisi var ya, o tenis
Think it straight.
Barely.
koçunun pipisi. O Amanda'ya değen o pipisi var ya. Onu keseceğim, senin ağzına sokacağım oğlum.
Well,
Sen dur. Sen dur.
Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sen merak etme. Aha.
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range.
Oğlum senin başına Trevor'ı salacağım. Trevor senin ağzını burnunu kıracak, sen merak etme. Sen dur sen. Lan yürü git karı. Allah Allah, adamdan azar işittik bir de senden mi iş yapacağız lan, yürü git. Gerizekalı aptal karı.
Damn, you all right?
Never better.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Ah, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere.
Evet.
I'm gonna have to track him down.
Michael diyor ki biz bir Lester'a gidelim, o bize belki bir önerilerde bulunur falan.
Just give me a little alone time, all right?
All right, dog.
Ya biz bunun altında kalmayız zaten arkadaşlar. Hani öyle gelecek de evimize sopayla vuracak da falan, adamın evini yıktık ama o tenis koçu da hak ediyorduk. Kimse kusura bakmasın abi. Neyse. Yaptık görevimizi.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Lester.
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey. Even for a dead man, Michael.
Lester ne yapıyorsun Lester? Lester sümüğü balgamını boşalttı telefona.
Ooh, you don't sound good, buddy.
Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
Kapattı. Evet. Fucker fucker. Evet. Görevlerimiz var arkadaşlar. Michael'a da geçelim. Michael diyorum. Franklin'e zombi görevliyiz şu an. Ben biliyorum bu görevi ya.
Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking
Evet, adam bize bir sigara gibi bir şey.
I don't give a fuck about reefer.
about. No, they rigged the vote.
Ya da sigara değil de başka bir şey o.
I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons.
Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
You want to drag?
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana. I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana.
Fuck, give me this.
Hadi deneyelim hadi.
Yeah, here you feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah.
Evet.
I'm sure they're nothing serious, but,
Bizimki kafayı buldu abi.
to you. Oh, the fuck! That!
Şimdi Michael herhalde palyaçolardan, uzaylılardan korkuyor arkadaşlar. Şimdi uzaylıların içinden geçiyoruz. Yani en kötü korkusuyla yüzleşiyor Michael. Şöyle. Gel lan. Adam olun lan.
You ain't taking me down!
Michael şu an korkusunu yeniyor aslında. Evet, hani var mı da? Arkamda var. Oo can. İşte buralarda zorlanabiliriz biraz ya. Şöyle. Lan yürü git. Gelin lan. Hayırdır lan oğlum, siz kimsiniz lan?
Oo, çıldırdım lan, çıldırdım. İnşallah ölmeyiz ya. Lan yürü git. İnşallah ölmeden bitiririz şunu ya. Dibimizde var şurada. Güzel.
I finally lost it.
Lan yürüyün gidin. Oo, çok gücüm alıyor, çok gücüm aldı. Aa, bitsin artık, bitsin artık.
Are we finished yet? Any more of you freaks out there?
Evet, bitti, bitti, bitti. Bitti oğlum, bitti, merak etme. Güzel.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies pushed for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity. <laughs> So I take it I can count on your support.
The fuck just happened?
What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
Evet.
What? But it's a good cause.
Yaptık bu görevi de. Ama sen çok gerizekalı bir insansın. Ben seni hiç sevmedim. Sen o yüzden...
I just hope you have proper hatred for
Cop? You have to tell me if you're a
Tut.
yourself.
cop.
Adamın asabını bozma lan. Ama öldüremiyorum ya. Niye öldüremiyorum bilmiyorum.
This is tyranny by morons.
Tamam lan, tamam, sus. Çok zorlanmadan yaptık ya. Ben tabii daha önceden 2-3 kere bitirdiğim için oyunu. Evet, Martin Madrazo'dan mesaj var. Martin. En son dayak yediğimiz adam. Şimdi hangisi daha yakın abi? Ben yakın olan. Hadi Lester'a gidelim. Lester. Lester oyunda ilk defa göreceğiz arkadaşlar. Benim kanalımda yani. Lester bu oyundaki gizli ajan gibi bir şey arkadaşlar. Lester. Ne yapıyorsun lan manyak? Ben nasıl çıkayım oraya? Tövbe bismillah. Evet.
Fuck you, Lester.
<laughs>
You gonna let me in or what?
Adama nah çektik. Kapı açık gel diyor. Evet arkadaşlar. Lester'ın evi böyle
I was wondering when you'd show up.
He's dead.
ajan ya. Gizli ajan yani.
Crazy. Just weren't very dead.
Şuna bakın. Şuradaki görsele bakın diyeceğim.
Need my help.
Sinematiğe girdi ya.
How do you know?
Because you came here. Why else would you?
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
Arkada Illuminati var arkadaşlar.
I guess. Look, Lester, about what happened before.
Bakın sol tarafta.
I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you got to figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
Evet.
I heard him say that he saved America.
Gene farklı farklı konuşmalar.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
What the hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's.
Evet, görevi hatırladım. O çantayı görünce görevi hatırladım.
You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready.
Tamam, sakin ol.
We are about to put the Darwinism back in social Darwinism.
Gideceğim lan, tamam.
And brother, it is gonna be fun.
Lester senin kasa eskimiş ama senin kasa bilgisayar
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon.
yani, yanlış anlamayın. Gördüğünüz gibi bak sol tarafta bilgisayar var, kasa.
I'll find something. Just like the old days.
Ulan kasaya bir tane kablo bağlı değil. Ama monitöre şey geliyor, ben anlamadım. Bir de kasa çalışıyor herhalde. Neyse arkadaşlar, yani şuna bir bakar Allah için yani. Amerika bu Rockstar ya ne planlıyor ne gizliyor ben anlamıyorum ki kardeşim.
Please excuse me. I've got something shameful to do.
Allah kes. Hasta olmuşsun, sümüklerin telefonu aktar zaten az önce konuştuk. Gelecek çağrı seni. Evet. Suburban. Selamünaleyküm.
Oh, hey, Rainbow. What's the deal?
Selamünaleyküm. Evet.
Yeah, I was a pirate last week.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin ablacığım.
Ah, excuse me.
Kolay gelsin.
I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Of course. Got too old, got outsourced.
Of course. Go to old. Got older something happened.
Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation.
İstediğiniz her şeyden var mı diyor. Ne diyor anlamadım ama.
What about a vest and some cargo shorts?
All right.
Evet, şuradan bir kıyafet falan çekeceğiz kendimize. Şu güzel. Şunu da seçelim. Çok da şey değil.
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
Çok da fifi anasını satayım. Altımıza da ne çekelim? Şöyle beyaz bir şey. Bunun da ayakkabısıymış ama şöyle bir şey çekelim.
Dignity aside, I think that might just work.
Kolay gelsin, iyi kilitlediniz.
Good luck at the interview.
Götümüzü iyi kilitlediniz. Tamam hadi kes.
Bye now.
Merhaba teyze, nasılsın, iyi misin? Amanda'ya benziyor lan bu, bizim karıya benziyor bu. Oy oğlum, ne vurdum lan? Ne vurdum ya?
I'm really not in the mood.
Karı bayıldı lan olduğu yerde. Neyse kaçalım da şimdi polis falan gelir aman. Evet, Lester'ı yanlışlıkla kapattım arkadaşlar ya. Neyse. Lester'ı arayacaktım Michael, kapattım. Ama çok önemli değil ya. Kapatma seçeneği olduğuna göre ya zaten mesaj attı. Kıyafetleri aldın mı? Aldım falan diyecekti herhalde Michael. Lester da ilkten demiştir herhalde, bu manyak arıyor sonra niye kapatıyor diye, belki o yüzden mesaj atmış olabilir yani. Oyun gerçekçi bir oyun yani. Neyse. Evet, şurada bir şöyle duralım. Araba da bir anda durdu, nasıl oldu? Şöyle hızlı hızlı gidelim. Tırmanalım abi şuraya. Evet, selamlar selamlar selamünaleyküm. Evet.
Hey.
Hey. Oh, great. PM's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, <sighs> my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
IT temp, right?
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
You gotta put it in a ticket.
No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Evet. Programcı bize diyor ki benim bilgisayara diyor virüs bulaştı diyor. Gel diyor benim bilgisayarı hallet diyor.
I'm totally becoming a tech evangelist on the Big Boys Fest.
Yani senin bilgisayara virüs bulaştıysa
Maybe not even tech. I'll evangelize anything.
sen o bilgisayarda neler izliyorsun yani, ben şimdi aklıma getirdim de.
Hi. Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Evet, merhaba merhaba merhaba.
I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Really? The brief was for a relaxed, creative individual, the kind that preferred a beanbag over a real chair, but if you're so...
Evet.
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
This is a filthy hard drive, bro.
Evet. Genç, senin neler izlediğin belli oluyor.
Got any antivirus software?
Sen nelere baktığın falan. Tövbe estağfurullah.
I think so. Behind this junk on the left.
Tövbe. Oo.
Clicked an NSFW link, bro.
Sen iyice çıldırmışsın, ben sana söyleyeyim.
Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh?
Sen iyice kafayı yemişsin bak.
You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Your son codes? Start him early, bro.
Evet.
You write your best stuff in your tweens.
Scanning.
Hepsini yok et.
My glitch fixing is gonna be way down today.
Güzel, hallettim.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room?
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
<laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
Gerizekalı. Bir daha bakma öyle şeylere. Ayıp ayıp. Herkes çalışıyor, sen öyle şeylere bakıyorsun. Çok ayıp. Neyse. Kimseye görüp duymadan ben de şu telefonun içine bombayı yerleştireyim mi? Telefon nerede? Telefon burada. Güzel. Çıkar abi bombayı. Evet, bir tane bomba için kocaman çanta, yani pek mantıklı gelmedi bana ama neyse. Güzel. Lan çantayı niye bıraktın? Michael, çantayı niye bıraktın orada oğlum? Bir şey mi patladı lan az önce?
Dude, when it blue screens again, you're my guy.
Görüşürüz bak. Bir daha bakma öyle şeylere. Şerefsiz. Bir daha bakma öyle şeylere. Evet hadi biz inelim abi.
Sit, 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 sit. Foot bang, dig fast.
Gerizekalı ne yapıyorsun ama?
Come on, you're gonna have to learn the foot bang if you want to get a job here, okay?
Ayaksız. Bilerek mi yaptın yoksa?
Follow me.
Okay.
Oh.
Artık hızlanır mısın Michael?
Some a-hole drank my effing hemp milk. There was a totally non-passive-aggressive note on it.
Buradan değil. Evet, karı diyor drink milk, milk falan diyor. Herhalde sütle alakalı bir şey. Kolay gelsin canım benim.
Hold on, I'll buzz you out.
Aa bir dakika dur. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Ulan tövbe estağfurullah. Ülkenin sirenleri çaldı dedim herhalde. Deprem falan mı oluyor diyecektim lan. Soğancı patatesçi bağırıyor deli gibi. Ama nasıl bağırıyor yani, böyle bağırış yok. Soğan patates burada. Soğan patates burada. Herkes dışarı çıksın diye bağırıyor adam, anasını satayım. Korktum. Ya bizim araba ta nerede ya? Sen şu arabayı versene bana. Tamam. Kapıyı kapat lan. Evet şimdi evimizde dizi izleyeceğiz.
<laughs> Oh my god, you guys are so lame.
Out.
No, I'm watching Fame or Shame.
Hadi hadi ver.
Up fucking tits. Give it up.
Haberler başladı kızım, kalk.
Salak kız.
The most. Ladies and gentlemen, please welcome Mr.
Evet.
Jay Norris to the stage.
Şöyle. Şimdi bu arkadaşın kafası patlayacak arkadaşlar. Norris diye bir arkadaş. Jay Norris.
Hey,
Bir CEO'ymuş kendisi.
this company has come a long way since we started it with my parents' on stairwell.
Haberlerde de gördüğümüz gibi. Bir tane telefon tanıtacak arkadaşlar. O tanıtacağı telefonda bizim içine bomba koyduğumuz telefon.
Today, you're about to witness a new phase.
Biz şimdi o bombayı patlatacağız adamın kafasında.
Full-on weapons grade, red alert, world domination.
Ama tabii ki altyazılar falan İngilizce olduğu için, İngilizceden başka bir şey olmadığı için niye patlatıyorlar adamın telefonunu, adı bombayı falan niye patlatıyoruz onu da bilmiyorum.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Evet hadi.
And we have one of the youngest workforces in the world.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır çekiyorum videoyu. Bir 35 dakika oldu galiba.
14.4 years?
Şu bölümü hızlıca bitirsek de ben de kapatsam artık videoyu, iyi olacak.
That's not just impressive, it's revolutionary!
Evet hadi canım benim, hadi şov yapma hadi. Hadi lan hadi hadi, boş yapma hadi.
Today, right here, we're about to make the next step.
Bak 35 dakika oldu lan, çok çektik hadi.
Prepare to witness the future.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
The Life Invader mobile device.
Ha. Ben şimdi o telefonu senin kafanda patlatacağım.
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Senin haberin yok.
A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7.
Alkışlamayın lan, alkışlamayın.
On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool.
Doak doak. Doak ne lan?
We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware compatible as possible.
Evet, birazdan senin kafanı patlatacağım ben, sen merak etme. Evet, burada.
They're not interested in sharing their technology. Oh, hold on a second. I think someone's trying to dock with me.
Aç bakayım.
Hello? Hello?
Evet.
Oh, Jesus!
Bombayı patlattık.
Whoa!
<laughs> Adamın kafayı da patlattık. Güzel. Televizyon da kapandı. Bu arada prodüksiyon ya, öyle şey. Televizyon değilmiş. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Lütfen abone olun, like atın. Bu arada sen niye Lester arıyorsun ya? Ben videoyu kapatacağım kardeşim. Kes lan, tamam. Seviniyorsun işte adamın kafasını patlattık diye. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.